Birçok satışçı, hatta girişimci, satış yapabilme konusunda gerçekten çok yetenekli ve başarılı olabilir. Ama bu başarıyı sürekli hale getiremezler. Çünkü istikrarlı değildirler. Bugün motive, yarın yorgun. Bir gün 10 kişiye ulaşır, ertesi gün hiçbir şey yapmaz. Gerçek başarıyı getiren şey büyük sıçrayışlar değil, her gün yapılan küçük ama kararlı adımlardır. Tutarlılık, her gün aynı şeyi yapmak değildir. Tutarlılık, her gün aynı hedefe doğru ilerlemektir. Bazen dinlenirsin, bazen değiştirirsin ama yönün hep aynıdır. Bir şeyi ısrarla sürdürdüğünde hem insanlar sana güvenmeye başlar, hem de senin zihnin o işi ciddiye almaya başlar. Satışçılar genelde şöyle der: bugün birkaç müşteriyle konuştum ama sonuç yok. Demek ki olmuyor. Hayır. Çünkü başarı istatistik işidir. Her hayır seni bir evete yaklaştırır. Ama sen ikinci günde bırakıyorsan o eveti asla göremezsin. Bu iş süreklilik ister. Günlük olarak küçük bir ivme bile seni diğerlerinden ayırır. Benim iş hayatımda fark yaratan şey ne biliyor musun? Bir sistem kurmam. Ben her gün belirli saatlerde arama yapardım. Her gün aynı sayıda mail gönderirdim. Her hafta satış sunumlarımı gözden geçirirdim. Bu sıkıcı mıydı? Evet. Ama sonuç verdi mi? Kesinlikle. Çünkü insanlar istikrarlı kişilere güven duyar. Bir gün enerjik, bir gün ilgisiz birini kim ciddiye alır ki? Beyin düzeni sever. Sen aynı saatte işe başlarsan, aynı şekilde insanlarla iletişim kurarsan, o işi ciddi bir iş olarak algılar. Bu senin özgüvenini bile artırır. Yani tutarlılık sadece müşteri için değil, senin için de bir güç kaynağıdır. Bir dönem YouTube kanalımı büyütmeye çalışıyordum. İlk haftalar harika başladım, 5 video çektim, sonra biraz ara vereyim dedim. Ara 3 haftaya çıktı. Geri döndüğümde izlenmelerim dibe inmişti. O gün şunu fark ettim. Algoritmadan önce insan tutarlılığına yeniliyor. İzleyici de müşteri de seni düzenli görmezse unutuyor. O günden sonra her hafta video yükledim. Bazen kötü çıktı, bazen harika ama devam ettim. Ve kanal o zaman büyümeye başladı. Bir müşteri seni 3 ay boyunca aynı disiplinle aradığını, her seferinde aynı enerjiyi verdiğini görürse, satın almaya karar verirken bu kişi güvenilir der. Bir kere değil, defalarca kararlı görünmek. İşte o zaman satış gerçekleşir.
İnsanlar çoğu zaman motivasyonla başlar ama disiplinle devam etmez. Motivasyon duygudur, gelir gider. Disiplin ise bir karardır ve tutarlılık disiplinden doğar. Unutma, tutarlılık güven yaratır. Hem müşterinde hem sende. Yani istikrarlı olmayı bir hedef değil, bir alışkanlık haline getir. Çünkü bir süreliğine iyi olan değil, her zaman güvenilir olan kazanır.